Galatasaray Göztepe maçındayız.
Evet.
Galatasaray kaybetse de artık bir şey olmayacak gibi. <laughs> Kazanır diyorum. Galatasaray zaten
Zorlamaz mı Göztepe?
zorlayacak gibi mi duruyor? Şu anda da zaten iki pozisyonunuz var. Daha dakika 1. Evet arkadaşlar, ben Göztepe'nin çok zorlayabileceğini düşünmüyorum.
Öyle dedin ya şimdi.
Galatasaray rahat kazanır diyorum.
Totem mi yapıyorsun yoksa içinden gelenleri mi söylüyorsun?
Yok yok, rahat kazanırsınız. Rahat kazanırsınız.
Yani öyle bir konuşuyorsun ki ben dedim herhalde hani totem yapıyor. Belki de böyle kazan.
Rabbim duyuyor. <laughs> Bir yerde bu totemim tutacak derken kupayı kaldırıyorsunuz en son.
Sen en son Beşiktaş'a da böyle totem yaptın yaptın yaptın, artık 10 haftadır kazanamıyorsunuz. Arkadaşlar Galatasaray Göztepe maçındayız. Kazanırız diye düşünüyorum. Ama kaç tane atarız bilmiyorum. Göztepe iyi takım. 5. sıradalar. Herkes de zorladılar. Bakalım ne olur.
Skorun var mı?
Skorum var. Galatasaray 3-1 kazanır.
Tamam o zaman. Arkadaşlar abone olursanız kanalımıza destek olursunuz. Artık bir abone olun yani. İzleme sayılarıyla, beğenme sayılarıyla şu abonelikleri bir arttıralım diyoruz. Ve maçtayız. Bak bu sefer Galatasaray kazanır diyorum. <laughs>
<laughs> Maçtayız.
Kaan kalk, bir şeyin yok.
Penaltı.
Hayır ya, penaltı mı? Çarpışma o ya.
Bakacağız.
Yok artık ya.
Spiker bile anlamadı.
<laughs> Arkadaş ya.
Hayır diyor. Nine, nine.
Ben çarpışma ikisi de şey yaptı. Hava topuna çıktı.
Bakacağız.
Bakalım.
Görmedik.
Bizim üstümüze atladılar bu ligde. <laughs> Ay arkadaş ya.
Zıplarken kolunu kullanıyor, dirsek kullanıyor.
Dirseğe de tam geliyor. Ya zaten penaltı olmasa da bu maçı alırdınız yani.
Yani orası öyle, orası öyle de
Niye penaltı oldu ki şimdi? Hani saçma. Ben bana göre çok şey yani.
komik bir penaltı.
Komik yani.
<laughs>
Baya böyle
Zıpladı, dirsek attı. Ondan sonra topa vurdu.
dirsek atmamış sevgim. Şöyle geliyor eli, şöyle duruyor. Yani tutup da böyle vursa herkes tamam der.
Yani penaltı değil mi sence?
Ya bence komik penaltı. Verilebilir. Gri pozisyon.
Sizce penaltı mı arkadaşlar?
Gri pozisyon ha.
<laughs> %50.
Bizde ya siyah ya beyaz. Osimhen gol.
Osimhen. Victor!
Ya atmama gibi bir şans yok ki. Osimhen'den bahsediyorsun.
<laughs> Şu maskeyi çıkart daha iyi görebilmek için.
Yani Osimhen zaten önü kapalıyken kaleyi tutturan bir adamken önünü açtıklarında gol atmama oranı yok.
<laughs>
Ne kadar hızlı konuştum gördün mü?
Evet. Sen de artık sevinmeye başladın ya Galatasaray gol atınca.
Yok artık kazanırsınız diyorum ya, içim rahat. <laughs> Eskiden kaybedersiniz diyordum, böyle üzülüyordum. Daha çok üzülüyordum.
Bizim kolay kolay şu YouTube'a başladıktan sonra kolay kolay kaybettiğimiz maç yok ya şu ligde.
Sen de böyle mi totem yaptın? <laughs> Hani açalım Galatasaray şahlansın falan mı dedin? Ne dedin?
<laughs> Ama şöyle nereden baksan 40 tane video çekmişizdir Galatasaray'la ilgili. 37'sini kazanmışızdır yani.
Biz kanalı açtık, Osimhen'i aldınız ya.
<laughs> Uğurlu geldi.
<laughs> Hani bu anı mı bekliyordunuz? <laughs> Oo, oo. Hadi Göztepe at be.
Eyvah, arka direk boş. Yapma be oğlum be.
Gol! Adam nasıl kapattı, gizledi kendini, nasıl attı gördün mü?
Helal olsun ya. Sanchez'e yakışmadı bu.
Sanchez bu adam atamaz deyip bıraktı. <laughs>
Vallahi yani Sanchez sağından atıp solundan geçti ya. Harbi yakışmadı sana yani.
Güzel adam seri kafa karıştırdı.
Bu arada çok güzel,
Böyle sağdan atıp soldan götürünce kafa karıştırdı.
çok güzel gol attı ya. Helal olsun.
Beğendin mi golü?
Güzel gol abi, baksana ne kadar güzel.
Hoşuna gitti mi?
Ben Sanchez'in yani o adamı çok rahat alması lazım diye. Baksana sağından atıp solundan geçiyor. Offside de yok.
Davinson bilerek bırakmış.
Belki de
Demiş siz de atın. Bak ya şuradan niye atlarsın ki?
ama müdahale etse kırmızı görür çünkü son adam.
Az daha Jakobs gol atıyordu. <laughs> Tüh ya.
İlk yarı bitti. İlk yarı arkadaşlar oyun ortada bir penaltı pozisyonu var. Bana göre %100 penaltı. Çünkü dirsek de oraya. Seda da gri pozisyon dedi. Belki verilmeyebilir dedi. Göztepe bir kere geldi. Galatasaray hiç gelemedi. Yani tamamen ortada bir maç dönüyor.
Olsun, bir kere geldiniz, penaltınızı aldınız, döndünüz.
<laughs> Yani Galatasaray çok baskı kurmuyor.
<laughs>
Göztepe de böyle kontrataklar kovalıyor. Oyun tamamen ortada bir maç. Galatasaray'ın iç sahadaki o üstünlüğü hiç yok yani maçta. Sence ne olur ikinci yarı?
Bence ikinci yarı farklı galibiyet kazanırsınız diye düşünüyorum. Çünkü siz devre arası ne konuşuyorsunuz bilmiyorum ama <laughs> çıktığınızda böyle bayağı aslan gibi kükrüyorsunuz.
Ama oyuncular bayağı bir dinlenmiş yani. Bakalım ikinci yarı görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Çok iyi. Hadi oğlum Yunus. Atarsın. Yunus gol! Yunus kötüydü değil mi bugün?
Adam yine yoktan var ettirdi ya.
Bugün Yunus kötüydü.
Yunus'a kötü dedim mi ya?
<laughs> Dedin ya. Bugün kötüydü dedin ya.
Doğru, ilk yarı dedi.
<laughs> Ya gerçekten var ya şu gole kadar pozisyonumuz yok ya. 60 dakika. Bizimkiler yılbaşını biraz fazla fazla uzun geçirmişler herhalde. Şurada Sarı'nın pası, sonra da Mertens'in pası çok güzel.
Ama bak kendi kendine pozisyon yarattı bak.
Helal olsun ya.
Şurada iki kişi de nasıl tutamıyorsunuz şunu ya?
Ya bizimkiler artık yürüyerek maç kazanmaya başladı ya.
Ya baksana yani şu defansın cürmüyle Yunus'un cürmü ne yani?
Tabii. <laughs> İşte o
Adam yani bir omuz at, bir şey yap. Yan yanasın zaten.
hızlı ya, seri oyuncu.
Ya diğeri de kalıplı yani.
Tam yetişemiyor işte.
Ama uzun boylu. Abi pire gibi aralardan geçti ya.
Şimdi bana bir gol daha lazım. Ben 3-1 demiştim. 3-1 bitsin. Sonra yolumuza bakalım.
Belki 2-2 biter. Nereden biliyorsun?
Ama iki maçtır.
Göztepe ya işte deniyor yani.
Evet. Ama iki maçtır yani kötü oyun devam ediyor. Geçen hafta da kötü oynadık. 5-1 mi? Kaç kaç kazanmıştık ya? Gollü bir galibiyet vardı. Ben dedim ki Galatasaray kötü oynuyor dedim. Arkadaşlar hemen altına yazmışlar. Ya işte nasıl kötü oynuyor 5'ti. Ya oyuna baksana sen. Tamam 4 tane 5 tane pozisyona girdik. Hepsini attık ama yani oyun olarak çok bir şey yoktu. Bu hafta da öyle. Şimdi birazdan 3-4 olur belki de.
Ya amaç kötü oynayıp kaybetmek değil. Kötü oynayıp kazansan da amaç kazanmak yani.
Evet. Kapat abi önünü. Kapat.
Gol!
Eyvah ya. Oo.
Aa!
Pozisyona bak lan. Yani
Orada penaltı menaltı bir şey yok mu? O adam yere düştü.
<laughs> ya,
Abi gösterin pozisyonu. Ya Jakobs vuruyor sırtına.
yok penaltı değil. Yok yok. Penaltı değil.
Ya aşkım size.
Vurmuş topa. Dedim topa vurmuş. Bu penaltı değil ya.
Penaltı.
Kafa vuruşu. Hadi oğlum. Offside direkt.
Gol mü?
Ne oldu? Gol be!
<laughs> Aşkım geriden mi geliyorsun?
Abi ne oluyor orada? <laughs> Yok top avuta gidiyor gibi.
Hayır be. Osimhen vuruyor, ondan sonra şey vuruyor. Torreira vuruyor. Ama offside.
Offside olabilir ama adam kale çizgisini orada bekliyor.
Orada gol diyorsun. Adamlar orada seviniyor.
3-1. Abdülkerim vurduğunda eğer şey offside'daysa, Osimhen offside'daysa Osimhen'e dokunmuyor ama kalecinin görüş açısını kapattığı için eğer önde çünkü.
Osimhen.
Eğer offside'sa orası offside. Önceki offside değil.
Sanki bir golünüzü vermeseler ne olacak?
Ama Osimhen topa vurmuyor.
2-1.
Vurmasa bile kalecinin önünde olduğu için görüşü kapattığı için pas aktif konumuna geçiyor. Onun için verirse ona verir.
Bizi aydınlattığın için teşekkür ederiz.
Bir şey değil canım.
<laughs>
Offside verdi Osimhen'in pozisyonu.
Çünkü yan açıdan gösterdikleri zaman omuz farkıyla Osimhen önde duruyor.
Yok ayakları önde.
Ya, evet.
Yapma yapma abi.
Oo, Torreira bu kaleye atıyordu. <laughs>
<laughs>
Torreira her yere atıyor.
Golümü saymadılar.
<laughs> Torreira 90'a atıyordu. <laughs> Ha, az önceki pozisyon offside değilmiş.
<laughs> Bak eline çarptı.
Torreira'nın eline çarpıyor ya. Kameraları yanıltmaya yönelik hareket bunlar.
Buna penaltı verir ya. Yani eline çarptı gibi bir penaltı pozisyonu var ama incelemedi. Yani açık el bir de. Acaba bize mi öyle geldi diyeceğim ama. Ya bence penaltıydı. Verilmesi lazımdı. Sizce penaltı mı? Maç bitti. Evet.
Evet, yine kazandılar, yine mutlular, yine hayatları, keyifleri yerinde.
Beşiktaş'la. <laughs> Yani iyi oynamadık ama kazandık. İki tane penaltı pozisyonu var.
Siz zaten çok iyi <laughs>
Sara'nın, Sara diyorum. Jakobs'un pozisyonu bence penaltı değil ama o Torreira'nın eline çarpma pozisyonunda yani penaltı gibi duruyor. El açık gibi çünkü. Şeye çarpıyor, dirseğine çarpıyor. Ama tabii yayıncı kurulu sağ olsun göstermedi. Yakın çekimde gösterse belki yorum yapabilirdik ama onun için uzak kuş bakışı kamerasından gösteriyor.
bir kere gösterdiler. Anladınız anladınız dediler. <laughs>
Orada da belli olmuyor. Hakem de dinledi minledi vermedi penaltıyı ama ilk görünüşte penaltı gibi duruyor. Göstermedikleri için yorum yapamadık. Sizce penaltı mıydı? Onu yorumlara yazarsınız. Yarın akşam Fenerbahçe maçı var. Fenerbahçe maçında görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.